Fenerbahçe Süper Lig'in son haftasında Tümosan Konyaspor'u iki bir yendi. Maç sonrası basın toplantısında Jose Mourinho önemli açıklamalarda bulundu. Mourinho, kimlerin gideceğini ve kalacağını bilmiyoruz dedi. Dzeko ve Tadic ayrıldı, Maximin de kiralık gitti. Skriniar, Kostic ve Osayi Samuel'in durumu belirsiz. Yeni bir takım kurmanın avantajları ve dezavantajları olacak. Gelecek sezonun zorluğu yerlerini alacağımız oyunculara bağlı. Ayrıca ekibinde bazı ayrılıklar olacağını belirtti. Ancak magazin basınında belirtilen dört isimle değil başka isimlerle yollar ayrılacak. Mourinho, teknik heyetten üç kişi ayrılacak, buna karşılık iki yeni isim gelecek dedi. Bu ayrılıklar her yerde görülen normal süreçler. Son olarak biraz dinlenmeye ihtiyaç duyduğunu açıkladı. Cumartesi günü Türkiye'den ayrılıyorum. on bir buçuk aydır buradayım, ameliyat sonrası bile çalıştım. Mourinho'nun açıklamaları takımın geleceği hakkında ilginç bilgiler sunuyor. Fenerbahçe taraftarları yeni sezonda neler olacağını heyecanla beklemeli.